altı Şubat günü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde saat dört on yedi ve on üç yirmi dörtte meydana gelen depremler Türkiye'yi derinden sarstı. yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetinde olduğu belirtilen depremler Kahramanmaraş, Adıyaman, Hatay, Malatya, Adana, Gaziantep, Diyarbakır, ŞANLIURFA, Osmaniye ve Kilis olmak üzere on şehri etkileyerek büyük yıkımlara yol açtı. yedi nokta dokuzluk bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depreminden sonraki en büyük facia olarak kayıtlara geçen çifte depremde son olarak otuz dokuz bin altı yüz yetmiş iki kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Enkaz altındakilere arama kurtarma çalışmalarının son sürat devam ettiği felaketin ardından çeşitli uzmanlar sert eleştirilerde bulundu. Kimine göre bu, beklenmeyen ve görülmedik bir felaketken, kimine göre ise öngörülen ve öncesinde tedbir alınması gereken doğal bir afetti. Çeşitli platformlarda açıklamalarda bulunan Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ne bağlı Jeoloji Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hüseyin Alan, depremi öngördüklerini ve ikazda bulunduklarını ileri sürerek şunları kaydetti. Hatay'a, Kahramanmaraş'a ilişkin geçen yıl Deprem Danışma Kurulu öncülüğünde yirmi dört kentimizin on sekizine ilişkin raporları yayımladık. Alınması gereken tedbirleri yazdık iki yıl önce. Odamızın web sayfasında bu raporlarımız var, kimlere gönderdiğimiz var. Ama bugüne kadar ne o ilin milletvekilleri ne yetkili kurumları geri dönüş yaptılar. Fay hatlarına dair üç bilimsel kitapta yazan Gazi Üniversitesi Deprem Araştırma Merkezi Kurucu Başkanı Profesör Doktor Süleyman Pampal, Hatay'da bulunan fay hatlarına ilişkin yıllarca çalışma yaptığını, Doğu Anadolu fay hattında enerji biriktiğini ve meydana gelen depremin sürpriz olmadığını söyledi. Deprem uzmanı Pampal, kırılmanın başladığı yer Pazarcık bölgesi, Doğu Anadolu fayının kırılmak üzere olan bir bölgesiydi. İki yıl önce Elazığ, Malatya'yı vuran altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremi yaşadık. Depremden sonra sıklıkla dedik ki Doğu Anadolu fayı kırılıyor, yırtılmaya başladı. Güneye doğru devam edecek. Sincik Gölbaşı ve Gölbaşı Türkoğlu topun ağzında kırılacak diye bunu da açıklıkta dile getirdik dedi.
Sonra Yapracık fayı, Yapracık'tan Karşıyaka'ya kadar uzanan.
Fox T V canlı yayınında Selçuk Tepeli'nin konuğu olan ünlü yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, yaşanan felakete ilişkin yaptığı değerlendirmede, ben dahil tüm aklı başındaki yer bilimciler bu depremin göz göre göre geldiğini aylar, yıllar öncesinden söyledik. Daha Elazığ depremin olduğu zaman şu anda hedef Çelek, Ermenek ve Kahramanmaraş'tır.
Merkezi hükümete de çağrıda bulundum. Bilimsel veriler bunu gösteriyor diye söylemeye başladım. iki bin yirmi iki bin yirmi üç arasında bunu söylememize rağmen o bölgedeki yerel yöneticilerden hiçbir tepki almadık. Biri de ne söylüyorsunuz demedi ifadelerini kullandı.
Bir şey oldu zannedip de endişelenir diye e, ve e, kendime bir
Öte yandan yaşanan depremlerin daha önce birçok bilimsel araştırma ve rapora da yansıdığı ortaya çıktı. iki bin ikide yayınlanan Gerilme Birikimi ve Artan Sismik Risk Türkiye'nin Doğusu adlı makalede geçen ifadeler dikkat çekti. Makale bin yüz on dört ve bin beş yüz on üçteki tarihi depremlere bakıldığında en muhtemel deprem yerinin Doğu Anadolu fay hattı üzerinde bulunan Kahramanmaraş-Malatya bölgesinin olduğunu, ayrıca yedi nokta üç ve üzeri büyüklükte bir deprem olasılığının yüksek olduğu belirtiliyor.